Merhaba. Bugün, tarihin en büyük dehalarından biri olan Leonardo da Vinci'nin hayatı ve yaptığı buluşlar hakkında konuşacağız. Leonardo da Vinci, Rönesans döneminde yaşamış olan bir sanatçı, bilim insanı ve mucittir. Hadi başlayalım ve bu dahi insanın sıra dışı hayatına ve icatlarına göz atalım. Leonardo da Vinci, 15. yüzyılda İtalya'da doğdu. Hem ressam hem de bilim insanı olarak büyük bir yetenek sergiledi. Onun en ünlü eserlerinden bazıları Mona Lisa ve Son Akşam Yemeği gibi resimlerdir. Ancak Leonardo'nun dehası sadece sanatla sınırlı değildi. Aynı zamanda birçok bilimsel ve teknik alanda da büyük başarılar elde etti. Leonardo da Vinci, bir mucit olarak bilinen birçok önemli buluşa imza attı. Bunların arasında uçuşa ilham veren tasarımlar, makineler, su yolları sistemleri ve askeri araçlar gibi birçok farklı alan bulunuyordu. Örneğin, Leonardo'nun uçan makine tasarımları, modern uçakların gelişiminde önemli bir rol oynadı. Leonardo da Vinci'nin icatlarından biri de dalış elbisesi olarak bilinen sualtı aracıydı. Bu icat, döneminde su altında keşif yapmak için kullanılan ilk cihazlardan biriydi. Leonardo, insanın su altında nasıl nefes alabileceğini düşünerek bu tasarımı geliştirdi. Leonardo da Vinci'nin bilimsel merakı, insan anatomisi ve kuşların uçuş mekanizmaları gibi alanlara da uzanıyordu. O döneminde birçok ayrıntılı anatomik çizim ve çalışma gerçekleştirdi. Bu çalışmalar, tıp ve bilim alanında büyük bir etkiye sahip oldu. Leonardo da Vinci'nin çalışmaları, o dönemde tam anlamıyla anlaşılamadı. Ancak, onun notları ve çizimleri yüzyıllar sonra büyük bir önem kazandı. İcatlarının ve fikirlerinin modern bilim ve teknolojiye ilham kaynağı olduğu söylenebilir. Leonardo da Vinci'nin hayatı ve buluşları, bir dahi insanın sınırlarını zorlama ve farklı alanlarda büyük başarılara imza atma örneğidir. Sanat, bilim ve teknoloji alanlarında yaptığı katkılar, insanlık tarihinde unutulmaz bir iz bırakmıştır. Umarım bu video, Leonardo da Vinci'nin hayatı ve yaptığı buluşlar hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlamıştır. Zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederiz.